Ben anlamıyorum. Az önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Almanya'nın bir havasına bir karısına güven olmaz diyorlardı. Ben bu söze hiçbir zaman inanmıyordum. Hala inanmıyorum. Hani diyorum biri uydurmuştur götünden öyle gitmesin diye ama hakikaten az önce bunu yaşadık. Ve bu düşünce hakikaten e, bizden sonra gelecek nesillere de aktarılacak diye ödüm kopuyor. Yani düşünsene şimdi Almanya'ya yeni gelen biri var mesela, şey diyeceksin. Almanya'nın bir havasına bir karısına hayatta güvenme yeğenim falan. Bir de şey var e, sürekli oğlum sen niye konuşmuyorsun? Ben bir şey söylediğim zaman onaylasana.
Abi benim karnım aç ya.
He?
Benim karnım aç.
Karnım aç.
Evet.
O yüzden mi ot yiyorsun orada?
Ne bileyim abi, buldum burada. Yenir mi bunlar?
E tamam bende, bende para yok.
Zehirlenmeyelim şimdi.
Sende kaç para var?
Bende ne zaman para olduğunu gördün sen?
Sende para yok mu?
Yok abi, nerede oğlum?
Oğlum parasız adamla mı uğraşıyorum ben?
Sabahtan beri dolanıyoruz.
Çok mu acıktın?
Bu ara sabahtan beri arıyorum bir şeyler.
E tamam şimdi burada biberler, domatesler de var ama.
Bir şey demesinler şimdi şu biberden. Bari şu domatesten alayım ya.
Oğlum da olmamış ya. Aklıma bir şey geldi.
Hocam şuradan bir biber falan al.
Oğlum otur otur <laughs> otur bir şey diyeceğim. Bende bir kamera var.
Markası ne abi?
Markasını boş ver. O kamerayla mükemmel işler çıkaracağız.
Abi ben karnım aç diyorum, sen ne diyorsun?
E tamam aynı şeyi söylüyorum oğlum.
Kamera diyorsun.
Kamerayla, la oğlum kamerayla mekanlara gideceğiz.
Kamera mamera diyorsun abi.
Bizim karnımız aç. Sizin reklamınızı yapabilir miyiz diyeceğiz. on numara yemek yiyeceğiz. Tabii reklamını da yapacağız. Çıkacağız. Artık moda böyle.
Sen var ya abi vallahi.
Ciddi beğendin mi?
Şeytana pabucu ters giydiririz. Hadi hadi. Nerede kamera?
Arabada. Ben her gittiğim yere kamerayı getiriyorum. Ne olur olmaz diye.
Hadi hadi, hadi abi koş abi.
<laughs> Gel gel amına koyayım. Oğlum beklesene ya.
Abi e, o değil de biz şimdi gidiyoruz ama ya kabul etmezlerse.
Heh. Neyi kabul etmez?
Abi şimdi gideceğiz ya işte bedava yemek yiyeceğiz. Ya kabul etmezlerse ne yapacağız?
Param yok. <laughs> Param olmadığı için sıkıntı.
E sen para ödemeyeceğiz dedin.
Hayır, adam derse ki tamam lan her video çekenle biz bedava yemek mi vereceğiz? Ama şöyle bir şey var. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bremen'deki esnaf, daha doğrusu Almanya'daki esnaf bunu yapmıyor. Adamlar bol bol ikram ediyor. Hani bu temenniyle şey evrene salalım bu düşünceyi. yedi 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 miydi? Öyle bir şey vardı.
İnşallah öyle olur.
Öyledir. Ben inanıyorum ya. Ben sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Yani yedi yedi.
Sen bana güven oğlum. En kötü ihtimal bulaşık yıkarsın. Yıkadın mı önce bulaşık?
Vallahi yıkamadım ama yıkarız artık abi. Karnım aç.
Bir şey olmaz. Aslanım benim. Beleşçi YouTuber.
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Abi Adil abi arıyoruz da Adil abi burada mı biliyor musun?
Öyle mi? Buyurun benim.
Sen misin?
Evet.
Adil abi ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Instagram'da içerik üretiyorum. Daha doğrusu sosyal medyada. yüz kırk bin küsür Instagram, iki yüz elli bin TikTok, seksen bin YouTube var.
Öyle mi?
Toplasan dört yüz beş yüz bin takipçim var.
Maşallah.
Abi ben gittiğim mekanların reklamını yapıyorum. Onlar da sağ olsun böyle bir şey ikram ediyorlar da. Şimdi arkadaş Türkiye'den geldi.
Ama bizim bizim reklama ihtiyacımız yok ki.
Gelsene oğlum. Yok mu?
Abi üç gündür adam aç. Şu adamı doyurmuş. Şu tipe baksana.
Öyle mi?
Üç gündür aç yani. Demin domates yiyordu orada.
Domates de faydalı.
Abi bak
Ne oluyor abi o?
Bu kuzu tandır oluyor.
bilmiyor. Size kuzu tandır mı var?
Tabii ki. Her cumartesi.
Her cumartesi kuzu tandır.
Her cumartesi saat üçte.
Peki abi o kalan kemikten bize ikram etsen de biz onlar, onlar ona da razıyız.
Yanına biraz et de verebiliriz. Problem yok.
Vallahi sen çok iyi bir abiye benziyorsun yemin ediyorum.
Teşekkür ederim.
Abi o zaman biz nereye oturalım?
İçeriye oturabilirsiniz. Yerimiz var.
Arkadaş dışarıya oturalım dedi ama soba yok değil mi size?
Şansınızı fazla zorlamayın isterseniz.
Evet bir dışarı girelim abi.
Tabii.
Oğlum gel gel beleş.
Erhan abi seninle bir şey konuşalım mı biz ya?
Gel ne oldu?
Abi.
Oğlum niye çağırıyorsun milleti işte manyak manyak hareket yapma ya.
Abi sen öyle diyorsun da sen emin misin ya? Biz buradan bedavaya çıkarmazlar abi. Görmüyor musun ya mekanı?
Oğlum adam dedi ya babacan birine benziyor zaten. Ben bir de şey dedim üç gündür burada Türkiye'de yeni geldi dedim senin için.
Abi sen boş ver, biz yine gidelim domates, biber yiyelim, kafamız rahat etsin.
Semir ben buradan taşak yemeden gitmem yani. Yani en az bir taşak yiyip eve gideceğim. Anlatabiliyor muyum? Taşak demiyor mu?
Öyle mi diyorsun?
Ne deniyor bunlara? Billur muydu?
Bilmiyorum yani.
Tamam işte herkesin billuru kendine. Bir billur bir şey yemem lazım yani.
Öyle mi diyorsun? O zaman abi bana hepsinden bir porsiyon söyle gidelim. Tamam.
Herkese selamlar sevgiler, hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Bugün Adil Usta'nın mekanına geldim. Evet. Adil Usta'nın burada mükemmel bir mekanı var. Köz Kebap House. Doğru değil mi abi? Burada yazmış zaten.
Aynen. Aynen.
Köz Kebap House. Bremen'de ilk sadece daha doğrusu Adil Usta'da bu tandır var. Kuzu tandır var. Adil Usta sağ olsun bizi mekanına davet etti. Israr etti. Niye gelmiyorsun dedi. Böyle diyebilir miyim?
Aynen. Aynen öyle.
Ben çaktırma. Dedi ki Erhan, Almanya'dan Erhan, her yere gidiyorsun, Frankfurt'a gidiyorsun, Essen'a gidiyorsun. Gel dedi burada sana bir şeyler ısmarlayayım, bir şeyler ikram edeyim dedi. Dedim ki Adil'cim gerek yok dedim. Neyse çağırdı <laughs> geldi. Sağ olsun geldik buraya arkadaşlarla beraber. Adil Usta bizi burada mükemmel ağırlayacak inşallah, öyle umuyorum.
Aynen öyle.
Ne, ne vereceksin bize, ne ikram edeceksin? Kuzu için geldik ama kuzu için, tandır için.
Çe- çe- çeşidimiz çok. Kuzuya, kuzuya biraz geç kaldınız aslında. Yani tandır e, saat üçte beş arası bitmiş oluyor. Siz geldiğinizde hazırdı aslında ama yetişemediniz.
Bir şey olmaz abi.
Haftaya inşallah. Ya da bir daha.
Ne ikram edeceksin? Bir dahaki sefere.
Ya <clears throat> kebap çeşitlerimiz çok. Her şeyimiz var. Kuzu deri, her şeyden birer birer.
Her şeyden birer birer, birer.
Aynen.
Peki ben billur yemek istiyorum.
Ee, Adana'mız çok güzel.
Abi ben billur yemek istiyorum.
<clears throat> Ciğerimiz çok güzel.
Abi ben billur yemek istiyorum ama.
Tamam, yedireceğim ben sana o billuru.
Ne yedireceğim? Ha billuru.
Billur, evet.
<laughs> Adil abinin billur yiyoruz evet. Abi o zaman e, senin hünerli parmaklarını çekiyorum ben. Videoyu çekiyorum.
Okey.
Ve biraz sonra da arkadaşlarla beraber yemek istiyorum.
Tabii ki.
Sen de masaya gelirsin değil mi? Seni davet etsek.
Kesinlikle.
Kendi mekanın gibi rahat ol.
Aynen öyle.
Tamam içeride görüşürüz.
İnşallah.
Beleşçi, beleşçi. Bu adam beleşçi ya. Buna yüz verme. Bu hep gelir. Adil abi biliyor musun? Bir gün ne oldu? Bir gün gidiyorduk buradan.
Ulan hem parası yok hem artist artist yürüyor ya. Biz oturmadan yemekler geldi.
Haklıymışsın ha.
Sana dedim. Sana dedim de inşallah sıkıntı olmaz. Neyse şimdi abi gelecek. Mekanı övmemiz lazım. Adamın yüzüne karşı da övelim, tamam mı? Biraz sonra gelecek zaten.
Sen merak etme abi, o iş bende.
<laughs> Hem mekanı övelim hem etleri övelim.
Aynen.
Gittikten sonra biz istişare yaparız.
Sen merak etme abi, o iş bende.
Adil abi geliyor. Adil abi geliyor. Adil abi gel buyur.
Adil abi hoş geldin.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Sandalye var mı abi? Öncelikle yürekten teşekkür ediyorum. Bizi ağırladın mekanında.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman.
Şimdi biz öveceğiz. Sen gittikten sonra kötüleyeceğiz.
O size kalmış.
<laughs> Yok yok. Sağ olsun Adil abi benim için billur yapmış. Hangisi billur?
Şu beyaz olan.
Şu billuru şu billuru bana verir misin?
Onu böyle ortaya koysaydın abi.
Bana yedirir misin?
Tabii ki zevkle.
Sen, sen elinden taşak bir.
O ek- ekmekle mi yenir abi o?
<laughs>
Yok, bu böyle daha taze, böyle löp löp.
Löp löp yenir.
Adil abinin elinden billur. İlk defa birinin elinden taşak yiyorum yalnız. <laughs>
Abi bir iki yaşamış oldum.
Bence bu kayda geçsin yani. Abi ulan acayip güzel ha. Sen yedireyim sana taşak.
Vallahi çok öyle bir güzel yedin.
Sana hiç daha önce bir taşak yedirdim mi? Adil abi buna da yedirir misin?
Öyle güzel yedin ki benim de canım çekti.
Lan harbi sağlam ha.
Allah güzelmiş ya.
Yok cidden güzel abi.
Biz daha önce niye yememişiz abi burada?
Daha önce niye gelmedik ya? Kamerayla dolaşıyoruz bir boş boş. Abi teşekkürler. Biz bir yiyelim ondan sonra tekrardan seni çağıralım. Allah razı olsun abi. Ayran kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Her şey kendi.
Ondan sonra fiyatları için seni çağıracağım. Kaç para, ne, ne kadar. Tamam abi sağ olasın. Ve bismillah ben Adana'dan başlamak istiyorum.
Ben çatalla yenecek bir şey göremiyorum abi burada.
E, ben elimi yıkadım bu arada.
Ben az önce elimi sütün kolonyası vardı. O da yıkam.
Kameraman arkadaş çatal getirebilir misin? Başla çatal gelene kadar.
Kola da var mı?
Oğlum adam büyük. Oha. Adana'dan başla şundan yarısını.
Burada da var. Onu alır mı?
Ben başladım.
Oo.
Yüzüne bakmak istiyorum. Ya samimi söylüyorum harbi.
Bak samimi söylüyorum abi.
Kur'an çarpsın on numara.
Beni biliyorum ben Mersin, Adana, Antep mutfağının sentez olduğu yerden geliyorum, coğrafyadan geliyorum. Mersin.
O zaman ilk sana sormam lazım. Nasıl acı? Oha, o daha da şey geliyor ağzıma.
Şu an abi gerçekten Almanya'da olduğuma e, inanamıyorum yani.
Unuttum. Benim bir Adanalı Mehmet abim var. Selamlar bu arada.
Az önce bir yabancılaştım yani.
Adanalı Mehmet abim var. Türk, yani Adana hastası. Tam bir Adanalı. Bir mekana gittiği zaman orada hep Adana yiyor böyle diyor. Ben diyor buraya ekstra geliyorum. Niye? Almanya'yı unutmak için. Ne yapıyorsun diyorum. Oturuyorum buraya. Cam burada ya. Cama arkamı dönüyorum diyor. <laughs> O tarafa doğru. Orada çünkü Adana resimleri falan var böyle sağda solda. Mekanım. Sürekli diyor kendimi Adana gibi hissediyorum diyor. O, o tarafa bakmıyorum. Burası da içinde aynı şey geçerli olabilir.
Aynen burası da buna uygun bir yer bence. Zaten girerken ben anladım.
Aynen öyle. Hep özeniyordum ha Adana sokak lezzetleri, Adana sokak lezzetleri.
Girerken baktım direkt böyle bir şey modundan çıktım yani.
O aynen dört kere söyledim bu arada. Dedin ki <laughs> hele şükür dedin Türk Almanya modundan çıktım. Dışarıda da diyor arkadaşlar az önce diyor ki bana hele şükür diyor, Türkiye modundan çıktım. Hele şükür şöyle bir yere geldik diyor. Çocuk hep böyle bir yer arıyormuş. Keza ben de öyle.
Aynen abi hiç kaçırmıyorsun böyle yerleri.
Ben böyle bir yer olduğunu Bremen'de bilmiyordum. Adam da şaşırdı ha. Nasıl bilmiyorum. Vallahi bilmiyordum abi dedim. Adil Usta'nın yeri ben hep şey düşünüyordum. Farklı bir mekan ya. Böyle Adana İmbis işte tarzı bir yer.
Ya ben klasik hani olur ya böyle döner, döner restoran, döner lazım.
Hı.
Klasik öyle bir yer zannediyordum.
Perfect.
Yani ne oluyorsa abi böyle salaş mekanlarda kebap ayrı bir lezzetli oluyor. Sence neden acaba?
Hı.
Onun sırrı nedir abi?
Bence ustanın, yapan ustanın elinin lezzeti de önemli. Yani her salaş mekanda bence on numara bir lezzet olduğunun şeyi yok. Demek garantisi yok.
Böyle çok lüks böyle mekana git mesela. Orada böyle hani yine güzel ama bu kadar güzel olmuyor ya. Onun bir sırrı var. Onu öğrenelim birazdan. Adil abi bir soralım.
Ama ustanın da yapan ustanın elinin, elinin lezzeti de ayrıyeten. Ciğer yerim. Ciğer tadına bak lütfen. Ne kaldı değişik. Ben daha dün pirzola yedim.
Ya kebaba benim bir puanım var mı?
Yine mi pirzola? <laughs> Vardır evet. Almanya'da pirzolanın kilosu.
Var mı abi?
Hadi.
Sanki az önce kuzuyu kesmişiz. <laughs> O şey geldi bana, çocukluğumu hatırlattı bana.
Sirkülasyon var ya abi burada. Çok hızlı tüketim var. Dolayısıyla taze, ürünler taze oluyor.
Yet, doğru. Tam şey yani.
Ben de şey, pazarlamacı ruhum burada da çalıştı bak dedim.
Fark ettim, şu anda ikna oldum ben ama.
Abi bu mekan, görmüş olduğum bu mekan. O değil de harbiden bu şey önemli ya. Sirkülasyon olduğu zaman taze çıkıyor ürünler.
Adana'ya kaç veriyorsun? on üzerinden.
Abi ben Adana'ya bir Mersin.
Yürekten harbi şey de yani oynamadan.
Abi ben sekiz veriyorum ya.
Ciddi mi?
Ciddi sekiz veriyorum.
İkiyi nereden kırdık?
Almanya'da olduğum <laughs>
<laughs> Biraz daha Türkiye'yi yansıtılabilir mi?
yani aynen, bunu Adana'da yesem on.
Tamamdır. Ben on üzerinden dokuz veriyorum. Bir sorunu bir nereden kırdın diye sorar mısın?
Tam soracaktım, benden önce davrandım.
Çünkü reklamını az yapıyorsun Adil abi. Biraz daha fazla reklam yaparsan, anlatabiliyor muyum? Ben bu lezzete beni geç kavuşturduğun için
Abi ben böyle bir mekanım olsa, benim böyle bir mekanım olsa, böyle bir yemek olsa bak Bremen'de, bak bunu şey olsun diye söyleme.
kapı kapı çalarsın değil mi? <laughs> Mekan.
Abi kapı kapı gezerim, derim ki benim böyle bir mekanım var, sizin niye haberiniz yok? Benim mesela haberim yok.
Yok vallahi billahi yok. Yani dediğim gibi Adil Usta'yı duydum ama böyle bir mekan olduğunu bilmiyordum. İşte sağ olsun e, inşallah bizim kameraman arkadaşımız buranın sosyal medya sorumluluğunu alacak. Az önce konuştum. Çünkü hak ediyor yani.
Büyük sevap işlersin. Büyük sevap işlersin kardeş yani.
Ama beni de etiketle sürekli almanya'dan Erhan da buraya geldi diye.
Bunun bütün Bremen halkının haberi olması lazım.
<laughs> Semir Trajik de buradaydı. Hatta bizim resmimizi asalım. Ünlüler var ya böyle ilk gelen mekana ilk gelen olarak. Şu şekilde düşünsene. Söylesene oğlum.
Ya çiğ köfte de var dedin ya. <laughs>
Deminden beri söyleyeceğim söyleyeceğim. söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim?
Yok bir şey demedim yani. Çiğ köfte de var dedin ya.
Çiğ köfteyle ilgili bir şey söylüyordum.
Ben de şu an bulguru gözüm görmüyor. Her gün bulgur yiyorum zaten.
Çiğ köfte var ama bu arada. Saklamışlar sağ olsunlar. Herhalde bu finale.
Gömmüşler onu Almanlar.
Çiğ köftenin tadına bakalım.
Hı, yani sen bak abi.
Sen bıkmışsın artık bulgurdan.
Ben her gün bulgur yiyorum abi zaten.
Adam açlıktan evde sadece bulgur yiyor.
Ya abi benimki bulgur sevdiğimi öğrendi. Her gün bulgur yaparak kalbime girmeye çalışıyor.
Senin eşin Alman değil mi bu arada? Söyleyebiliriz. Peki Almanla bir Almanla evli olmak nasıl bir duygu? Şöyle oluyor mesela. En azından böyle yemeklere hasretsin. Çünkü her zaman böyle bir yemek yesen kıymetini bilmezsin. Neler kaybettiğini farkında.
Evet. <laughs>
<laughs> Nereye bağladım?
Kıymetini bilmezsin. Abi düşün, düşün başladın mı?
Yok, devam et.
Yok ya. Abi düşün ki akşam her yemekte böyle şey yapıyorsun, yani pişmanlık yaşıyorsun yani. Her, her yemek yiyeceğinde. Ulan ben ne yaptım, ne işim var benim burada diye böyle bir pişmanlık yaşıyorsun.
Duyuyor musun bazen?
Ama bu kişisel bir şey değil yani. Al- Alman, bir Almanla evli olmak ve Almanya'da olmakla alakalı.
Peki Alman eşinle beraber bir yemek yapsanız, yemek yapmayı öğretsen kız kadına desen ki bak işte bu bu sumak, bulgur pilavını mı öğrettin sen ona?
Yapıyor abi, bulgur pilavı yapıyor. Abi bulgur pilavını seviyorum dedim. Her gün Yaparak
Bence sen bu videoyu da gönder. Ben bu yemekleri seviyorum bunlardan. <laughs>
beni eve almaz abi bunları gönderdi.
Ben çok beğendim. Ayrıca mekan için, mekana davet ettiği için sevgili Adil abi ve yanındaki arkadaşlara da sonsuz teşekkürler. Şimdi biz mekanın içini göstereceğiz. Gösterdik mi bilmiyorum. Burası bayağı bir kalabalıktı. Tabii insanlar rahatsız olur diye çekemedik. Bildiğiniz Türkiye usulü abi. Harbiden Türkiye usulü. Az önce biz tamam gırgırını, gırgırını yaptık ama buraya geldiğiniz zaman bir nevi Türkiye'desin. Zaten Türkçe müzik sürekli yayın yapıyor. E zaten kendi insanlarımız. Ben çok memnun kaldım. Ben buraya inşallah sen de inşallah eşinle beraber <laughs>
Ekstra geleceğim. Yemeğin, yemek neymiş onu öğretmek istiyorum.
en azından bir faydan olur <laughs> diye düşünüyorum Almanya'ya o anlamda yani. <laughs> Mesajlar ardı ardına geliyor.
Daha yok. Seveni çok.
Tamam. Ben şöyle diyorum. Yemeğimizi yiyelim. Çıkışta da Adil abiye fiyatları soralım ve adresi söyleyelim. Ondan sonra finish.
Fiyata girmesek mi abi ya? Şimdi ne olur ne olmaz abi ben şimdi.
Ama söylememiz lazım ki en azından deriz ki peki bizim paramız yok diyeceğiz. Çünkü daha söyleyemedik.
Tamam eyvallah tamam.
Tamam mı? Çünkü adam deminden beri bize bakıyor. Kayıt yapıyoruz mu diye. Adil abi.
Evet abim.
Şimdi ben arkadaşa bir şaka yapacağım. Diyeceğim ki sen diyeceksin ben borcumuz ne kadar diye soracağım. Sen, sen diyeceksin ki yüz elli euro ver yeter diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
O arkadaşın tepkisini merak ediyoruz.
Okey.
Gerisi sende.
Tamamdır.
Deminden beri korkuyor çünkü.
Okey.
Tamam.
Ha, o bedava olduğunu sanıyor değil mi?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Tamam. O zaman onu halledelim.
Tamam.
Tamam. Gelsene oğlum hadi. Teşekkür edeceğiz. Manyak manyak hareket yapma ya.
Abi çok teşekkürler.
Şu tarafa geç, şu tarafa geç. Adil abi şuraya geç.
Abi çok teşekkürler.
A- Adil abi elinize sağlık.
Ben
Mekanı on numara. Lezzetler on numara.
teşekkür ederim.
Buranın adresini söyler misin abi?
Tillmannstraße yirmi dokuz.
yirmi dokuz Bremen'de.
Bremen'de.
Her cumartesi günü ve az önce bir, bir şey söyledin.
Tandırımız var.
Ankara döneri.
Ee, Ankara yaprak döneri çok yakında. Köz ateşinde.
Bremen'de ilk defa.
Aynen.
Onu ne zaman başlıyorsun? Hafta cuma.
Onu çok yakın bir zamanda, böyle bir iki hafta içerisinde.
Onu bize bir daha haber verirsen biz tekrardan gelmek istiyoruz.
Kesinlikle.
Abi eline sağlık.
Memnuniyetle.
Bizim borcumuz nedir? Onu söyle biz gidelim.
Borcunuz yüz elli verseniz yeter.
yüz elli euro.
yüz elli euro.
Nasıl ya?
yüz elli euro ver adama gidelim hadi.
Şey mi?
Yedik içtik tam şey yap.
Yani.
Abi şaka yapıyorsunuz değil mi?
Oğlum ne şakası lan, böyle şaka olur mu adam?
Böyle şaka mı olur?
Abi sen demedin mi be?
Fiyatın önünde durduk. Bak fiyat listesinin önündeyiz şu anda.
Aynen yani.
Abi peki yüz elli euro vereceğiz de vermeden önce bize e, şeylerden bahsetsene.
Her şey şeffaf.
Mesela bir kuzu pirzola ne kadar? Porsiyon.
Bir kuzu pirzola on beş elli.
on beş elli.
Bir Adana e, tela, Adana tabak on bir.
Adana tabak on bir.
Kuzu şiş on üç elli. Ciğer on elli. Bu söylediklerim tabak. Tabii bunların dürümleri de var hepsi. E, kuzu sarma on beş. Kuzu kaburga on beş. E, kuzu file var. Küşleme.
Ee, tavuk pirzola var. Tavuk pirzolanın fiyatı on elli. Köfte var on elli.
Sakatatlar da var aynı zamanda.
Sakatatlar var aynen. Onların da fiyatları porsiyon e, olarak on on iki arası değişiyor.
Burası her cumartesi doluyor değil mi?
Yani haftanın her günü dolu aslında.
Ama cumartesi özellikle doluyor. Çünkü düğüne gidenler oluyor galiba.
Tabii ki. Aynen.
Düğünden gelenler oluyor. Saat kadar kaça kadar açıksınız?
Aynen öyle. Yani her gün sabah ondan akşam on bire kadar buradayız.
Ondan, sabah ondan.
Evet.
Çorba falan veriyoruz mu abi?
Çorbamız da var.
Süper. Tamam abi, o zaman şöyle yapalım. Ee, hesabı arkadaştan alacaksın. Ben işim var, hanım aradı. Ee, ben gitmem lazım.
Bir dakika abi dur ya.
Sana kolay gelsin.
Öyle konuşmamıştık abi. Ne konuşmuştuk seninle?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Abi sen bunu arka tarafa bulaşık falan filan götür. Gel gidelim.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Abi bir dakika dur ya. Ya bir dakika bekle ya. Nereye gidiyorsun?
Gel abi, bu taraftan bulaşık bu tarafta abi.
Allah'ım yarabbim ya. Ya Erhan abi başımıza ne işler açtın ya.
Buyurun abi.
Semir şaka şaka. Lan oğlum şaka. Adil abi eline sağlık.
Afiyet
Vallahi ya yüreğime
Şöyle
şeker olsun.
iniyordu abi ya.
tokalaşmayalım.
Görüşmek üzere.
Herkese çok teşekkürler. Allah razı olsun. Arkadaşlar bir şaka yaptık.
Eyvallah.
<laughs>
Vallahi yüreğime iniyordu bir an inandım.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah.
Görüşmek dileğiyle.
Elinize sağlık.
Sık sık bekleriz ya. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Abi yüreğime iniyordu ya. Öyle şaka yapılır mı abi?
Oğlum şaka şaka abartma lan. Manyak manyak beleş yemek yedin işte. Daha ne istiyorsun yani? Ben sana daha ne yapabilirim ki?
Yok abi bulaşık bulaşık diyorsun. Ben evde bulaşık yıkamıyorum ki.
E tamam da bulaşık yıkamak kötü bir şey değil ki. Ya şimdi gerçekten bu adam bizden para alsa biz ne yapacaktık?
Vallahi bir an korktum işte onu diyorum.
Yok oğlum başka bir şey yok lan manyak. Beleş beleş. Sen bana güven ya.
Vallahi vallahi istedim. Ee, şimdi tatlıya nereye gidiyoruz?
Aa tatlı kaldı değil mi? <laughs>
Bayağı gidiyoruz.